Evet arkadaşlar, herkese merhabalar. TechMan kanalına hoş geldiniz. Ben Ahmet. Bu videomuzda sizlere Instagram şifresi değiştirme konusundan bahsedeceğiz. Instagram şifresini yani kişiler çeşitli sebeplerden dolayı değiştirmek istiyor. Burası bizi çok ilgilendirmiyor. Biz bu işlemin nasıl yapılacağından kısaca bahsedeceğiz. Videonun sonunda kanala abone olursak ve videoyu beğenirsek bizleri mutlu edersiniz. Hemen gelin bakalım şifre nasıl değişiyor. Instagram'a giriyoruz arkadaşlar. Sağ üstte 3 çizgi var, bakın oraya tıklıyoruz. Ayarlar ve gizlilik. Buraya tıkladıktan sonra arkadaşlar hesap merkezi en üstte. Tıklıyoruz. Bakın açıldı. İkinci sırada şifre ve güvenlik. Şifreyi değiştir bakın arkadaşlar. Buna tıklıyoruz. Buradan zaten çıkıyor. Facebook ya da Instagram. Instagram'ı seçiyoruz. Devam ediyoruz. Eski şifreye giriyorsunuz. Yeni şifreye girerek şifreyi değiştir diyorsunuz. Şifreniz değişmiş oluyor. Şifren en az 6 karakter olmalı ve rakamlar, harfler ve özel karakterlerden oluşmalıdır diyor. Şifreyi değiştir butonuna bastığınızda eğer onaylamıyorsa bu kriteri sağlamıyorsunuzdur. Bu önemli bir bilgi. Bu videomuz bu kadardı. Sizler için faydalı olduğunu düşünüyorsanız beğen butonuna basmayı unutmayın.